Yıllarca çalıştı, didindi, biriktirdiği parayla ailesi için sıfır bir minibüs aldı ama satın alır almaz ekspertize götürdüğü o minibüs hasarlı çıktı. Kendisine ayıplı mal satıldığını söyleyip değişim isteyen Furkan Arslan aldığı yanıtla ise şoke oldu.
Daha sonrasında gelen mailde bana bu arabanın değişim talebimi reddettiklerini söylediler. Benden sıfır araç, kusursuz araç parası aldılar.
Bayiden 0 kilometre diye aldığı VIP minibüsün kazalı olduğunu öğrenince hayatının şokunu yaşadı.
Ben bunu kabul etmiyorum. Bana bu arabayı satarken bu arabada herhangi bir kusur yok, sıfır araçtır diye sattılar ve bayi beni dolandırdı.
Edremit'te yaşayan Furkan Arslan yıllarca çalıştı, çabaladı. Ailesi için sıfır araç satın almak istedi. Gittiği bayide 2 milyon lira değerindeki bu minibüsü satın aldı.
Bu arabayı sıfır olarak 3 Temmuz'da satın aldım.
Aracını teslim aldıktan sonra şüphelenip ekspertize sokan Arslan büyük şok yaşadı.
Ekspertizde bana arabamın bagaj kapağının söktak olduğunu, tampon demirinin kaynaklı ve değişen olduğunu belirttiler. Daha sonrasında cam fitilinde oynama ve bozulma görüldüğünü söylediler. Ben de bunları kendi gözlerimle gördüm ve şahit oldum.
Aracı aldığı bayiye giden Arslan değişim talep etti. Serviste yapılan incelemede de ekspertizin bulguları doğrulandı ama değişim talebi reddedildi.
Daha sonrasında gelen mailde bana bu arabanın değişim talebimi reddettiklerini söylediler. Benden sıfır araç, kusursuz araç parası aldılar.
Parasıyla mağdur olan Arslan şimdi hukuk mücadelesine hazırlanıyor ama sıfır araç alacaklara da bir uyarısı var.
Arabanızı aldığınız gibi sıfır dahi olsa mutlaka ekspertize götürün. Ekspertize bugün ben aldığım gibi götürmeseydim bugün hiçbir şekilde hak talebinde bulunamayacaktım.